Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Arda var. Nasılsın Arda?
İyi sen?
İyi, ben de. Bugün yemekte Arda var. Arkadaşlar
Ne?
Arkadaşlar ee, bu videomuzun konusu balık tutma arkadaşlar. Balık tutarak zengin olacağız. İlk önce size bir tane olta lazım. Şöyle alalım. Normal bir olta. Normal bir oltayla balık tutarsanız yani size hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Bakın şimdi çöp çıkacak. Azıcık bekleyelim. Arkadaşlar sizin büyülü bir olta kullanmanız lazım. Büyülü bir olta kullanmazsanız eğer ki size normal oltadan iğrenç iğrenç şeyler çıkacaktır ve balık tutarak zengin olamayacaksınız. Bakın şimdi. Hemen balığımızı tutalım. Nasıl bir çöp çıkacağını sizlerle birlikte göreceğiz. Arkadaşlar normal oltayla da tutabilirsiniz. Benim normal oltayla deniz ayışı sandığı çıkarmışlığım var. Normal oltayla da tutabilirsiniz. Ama yani çok bir şey çıkmaz size. Şansınıza bağlı yani. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hala olta gelmedi. Evet. Bekliyoruz hala. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz ya nasıl bekletiyor sizi. Bu çöp oltalarla balık tutulmaz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hiçbir şey çıkmadı. Bunlarla balık tutulmaz. Gidiyorsunuz bunu hemen çöpe atıyorsunuz. Çünkü bu olta kötü bir olta. Hemen geliyorsunuz. Buradan güzel oltayı alıyorsunuz. Bak. Deniz şansı üç, ayartma üç, kırılmazlık üç. Oltaya koyulabilecek en iyi büyüler. Şimdi de bu oltayla balık tutalım. Bakalım deniz ay ışığı sandığı çıkabilecek mi? Arkadaşlar bakın, bu oltayla balık tutarken isim etiketi çıktı. Yani böyle şeyler çıkabiliyor arada. Bakın bunlar güzel şeyler. Ama bunlar bize lazım değil. Bize deniz ay ışığı sandığı lazım. Onu bulacağız. Öbürleri çöptür. Bizim işimiz o. Tanesi iki yüz altmış K. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bakın. Olta tutarken nülüfer çıktı. Nülüferi ee, yani bu çöp. Bunu alıp hemen çöpe atabilirsiniz.
Şöyle çöpe. Tamam. Hemen devam ediyoruz biz. Deniz ay ışığı sandığı lazım bize. Bize hiçbir şey lazım değil. Sadece deniz ay ışığı sandığı. Arkadaşlar bakın. Ay ışığı sandığını çıkarttık. Amacımıza ulaştık. Bize bu lazımdı. Başkaları değil. Arkadaşlar şimdi ay ışığı sandığını aldınız. Hemen böyle görmemişler gibi sandığı aç derseniz bir şeyleri yaparsınız yani, kötü olur. Bakın burada sandığın içeriği var. Buradan size bu iğrenç şey de çıkabilir. Ama buradan size Truva bileti de çıkabilir. Sizin şansınıza bağlı. İster açarsınız, ister açmayıp gidip satabilirsiniz. Hemen bir spawn'a gidelim, piyasasına bakalım. Arkadaşlar bakın, Ay Işığı sandığı burada. Ben geri dönelim diğer seçeneğinde. Geliyorsunuz buradan Ay Işığı sandığına tıklıyorsunuz. Ne kadar piyasası? dört yüz K. Arkadaşlar biz o zaman kaça koyalım? üç yüz elli K'ya koyalım. Pazar ekle. üç yüz elli üç sıfır. Arkadaşlar ya. Bir dakika, pazar ekle. Hepsi üç yüz elli bin. Koyduk arkadaşlar. Bakalım bizimki nerede? Arkadaşlar bizimki burada. Bu arkadaşlar hızlı da satılabilir. Hemen satılmaya da bilir. Bunu arkadaşlar e, bayağı zenginler alıyor. İki stack falan alıyorlar. Truva çıkartmak için. İşte onu alıyorlar. Truva çıkartmak için onunla uğraşıyorlar öyle. Arkadaşlar bir zaman o zaman <laughs> hemen base'imize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.